Yani şu an sürekli e, bombalama atlayacağız. Yani demek istediğim şöyle. Şuraya şöyle atlayacağız. Atlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar video başlamadan önce siz bana bir tane şöyle abone yumruğu çakın. Bir tane abone yumruğu abone yumruğu atın. Hiç abonem yok arkadaşlar. Hii. Yazık bana. Arkadaşlar bu Sedat Kılıç'ın e, videolarında kahverengi olanı seçiniz. Arkadaşlar gerçekten soyadımız Kılıç ama biz, ben yanlışlıkla Kılıç yazmışım. O yüzden değiştireceğim. Bunu boş verin. Şimdi oyuna başlıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğen tuşuna da bas- basınız. Sonra yorumlara ekleyin. Başlıyoruz. Arkadaşlar omurgalarım kırılmadan önce bana abone olun. Allah. Aa! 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 Ananı satayım. Arkadaşlar yanlışlıkla sepetin üstüne sepetin olduğunu bilmiyordum. Çünkü ah! Ah! Arkadaşlar sizinle beraber atlayacağım arkadaşlar. Öncelikle şuraya çıktım. Ben bu telefonu atacağım sadece. Arkadaşlar o telefonu ben attım. Şimdi böyle atlayacağız. Sizlerle birlikte ben de sen atlayacağız. İlk önce şöyle kapalı en güzel şeyleri. Allah Allah Allah. Arkadaşlar atladım. Sonra da şöyle atlayalım. Aa, sepetin üstüne atladım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Önce abone olun.